Kars'ımızı seviyoruz, eğitimi uzaktan alıyoruz. Ülkemizi seviyoruz, evimizde kalıyoruz.
Evde kal. Sen evde kal ki biz de uzaktan devam ettiğimiz eğitimimize sınıflarımızda devam edelim. Unutma, hayat eve sığar.
Sanat eve sığar.
Tatil değil, uzaktan eğitim. Evde kal, sanatla kal Kars.
Sanat ve hayat için evde kal.
Evde kalmak sosyal aktivitelerinizi kısıtlar, sizi değil. Evde kal Kars.
Evde kal, sağlıkla kal, ancak ailece eğlenmeyi de ihmal etme.
Umudun bittiği anda müzik bağlar hayata. Evde kal Türkiye'm, sanatsız ve hayatsız kalma.
Sanat eve sığar. Sevdikleriniz için, sağlığınız için ve geleceğimiz için evde kal Kars.
Sanat ve hayat birdir. Evde kal, birliğini koru.
Öncelikle bütün sağlık personellerimize ve gecesini gündüzüne katan doktorlarımıza teşekkür ediyor ve evde kal Kars diyoruz.
Evinde kal, enstrümanınla kal.
Sanat için oku, hayat için evde kal Kars.
Evde kal, sanatsız kalma. Unutma, sanat eve sığar.
Sağlıklı bir yaşam için evde kal Kars.
Biz öğretmenler öğrencilerimizle uzaktan eğitim yapmaya devam ediyoruz. Lütfen evde kal Türkiye'm.
Kars evde kal. Evde hayat var.
Sanatla evde kal Türkiye'm.
Sağlığınız için, sevdikleriniz için, ileride yapacağımız nice sanat etkinlikleri için lütfen evde kal Kars.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. İkimizin de saçları öylece durup bakışacağız.
Hayat sanatla güzel. Evinde kal Türkiye'm.